Psikolojim bozuluyor. Görmedim.
E anlat ya.
Ne anlatayım Furkan'cığım? Sen anlat.
Var mı başka bir
Senin hayatın böyle daha şaşalıdır.
Yok ya, benim de öyle bir stabil bir hayatım var aslında. Normal işte bu aralar yayın yapmaya vakit buluyoruz, yapıyoruz. Yakında yapamayacağım. İşlerime odaklanacağım. Mağaza falan.
En iyisi.
Öyle ondan sonra stabil bir hayat.
Sana şey sorusu geldi. Bakayım neredeydi?
Hı.
Hayır soru diyorum pardon. Şey söyler. Dolar gibi yükselteceğiz Furkan'ı öyle söyle. Büyük harflerle <laughs> yazmış.
Eyvallah. Yükselsinler.
Yükseldim bence de.
Yükseltsinler bakalım.
Tamam atarız. Kesin var ya sana Yaren gelecek o yüzden benle P K atmak istiyorsun. Ayıp yani. Çok ayıp çok ayıp.
Kendine çok iyi bak.
Sen de kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yayında. Bay bay. İyi geceler.
Bye.
Teşekkürler arkadaşlar. Gözlerin çok güzel. Teşekkür ederim. Lia, thank you. İyi kardeşim sen? Vallahi yatacağım birazdan. Yorucu geçti bugün. İnanılmaz yorucuydu. Nati yayın açtın mı? Bakalım kimler var yayında. Kalede kaleci varsa ne yapalım Furkan abi? Butiğin ismi F C A Fashion. Geri gelecek kişiler arasında yoktum çünkü diskalifiye edeni o elenmeyle gidenlerle bir tutmuyorlar ya. Keşke bir önceki kısmetse olur gibi olsaydı. Butik bayan işinde olacak mı? Vallahi nasip olursa ilerleyen süreçte yapacağız öyle.
Selam. Diskalifiye olmamın sebebini açıkladım. Ee, anlaşamadık. Ondan sonra bir anda diskalifiye edildim zaten. Geçmişteki haberlerimden kaynaklı. Aybüke sarı kartı hak etti mi? Sence nasıl Cansel'in alması gerekmiyor muydu? Ama ortada tarih, tahrik varsa arkadaşlar iki tarafta alır sarı kartı. Ben orada kimsenin annesine yürümedim. Annen gençmiş dedim. Bunda kötü bir şey yok. Bunu yürümek olarak algılayan, beyni olmayan kapasitesiz insanlara konuşmak dahi istemiyorum. Öykü yayında sana giydirdi. Aynen. Giydirsin. Sıkıntı yok yani. Giydirsinler. Günaydın <laughs> Furki. Teşekkürler kardeşim. Eyvallah, sağ olasın. Azerbaycan'a çok selamlar. Olmadı, <laughs> başaramadık. Çantayı geri isteseydin. Çantayı geri istemedim. Niye isteyeyim arkadaşlar? Verilen hediye geri istenmez. Yo, gri falan değil saçlarım. Işıktan dolayı öyle bence. Teşekkürler, görüşürüz, iyi geceler. Bölümler ne kadar geriden geliyor? Benim zamanımda bir hafta öncedendi. Şu an nasıldır bilmiyorum. Galada Sedat'ın Tolga hakkında. Söylemeyeceğim bunu ya, vazgeçtim. Söyleyecektim de vallahi. En sonki şu olaylardan sonra söylemeyi düşünmüyorum. Enes Nisa'yı çok seviyor. Ne yazmış? T T'de olsa alınır diye düşünüyorum. Gündeme gelirse. Çünkü halk isterse her şey olur orada. Giden de gelir, gelen de gider.
Buluşmayacağım bundan sonra programdan kimseye. Giyip kuşanacağım, önünden geçip sana bakmayacağım. Simge ve Erol olmaz ya böyle bir şey. Abi diyor çünkü Simge Erol'a. Ne alaka? <laughs> Ne alaka A Q? Şu an ara mı verildi? Şu an ara verilmedi herhalde. Devam ediyor. Gülseren, seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. Şarkıyı değiş, değişelim bakalım. Playlist'ten gidiyor bu arada. Halk. Ben geri gelmeni istiyorum. Senin yüzüne bakabilirim. <sighs> Bilmiyorum ki vallahi. Benden başka elenen var mı? Yani her hafta birileri eleniyor arkadaşlar. İyi yarışmacılar da gidebilir. Kötü yarışmacılar da gidebilir. En çok tutulan yarışmacılar da gidebilir. Bunu bilemeyiz. Her hafta birisi elenecek. Los Tonsra. O ne demek ya? Malların mal olduğunu düşünüyorum. Buradan kimseye prim vermeyeceğim. Vallahi vermeyeceğim. Yani paylaşsınlar bakalım. Ben onları öyle kendileri gibi rezil etmeyeceğim. Uğraşacağım insan değiller. Uğraşacağım kalitede bir insan da değiller. Münakaşaya bile girmeyeceğim gerçekten. Yakında zaten görürsünüz. Bana laf söyleyen, hani dinime <laughs> laf söyleyen Müslüman olsa derler ya. Herkesin geçmişi böyle toz pembe sanki. Millet geçmişinde neler yapmış, gelmiş burada bizim mesaj paylaşıp gündem yaratmak istiyor.
Ben mantıklı bulmuyorum ya. Aysed'i. Tolga ile Aytol bence olur. Çünkü niye? Çünkü bunlar birbirlerini seviyorlar arkadaşlar. Çok durmayacağım zaten ya. Birazdan giderim. Kapatırım yayını. Benim hayatım programdan önce de bir hayatım vardı. Ben oraya bağlı yaşamadım hiçbir zaman. Çok kısa bir süre kaldım zaten. Yani ben kendi hayatıma odaklanacağım bundan sonrası için. Benim böyle programlara ihtiyacım yoktu zaten. Bu programdan önce de zaten tanınıyordum. Belli bir kitleye hitap ediyordum. Çok bir şey değişmedi hayatımda. Yani ben bu programla da övünmüyorum dışarıda arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Gözlerim kahverengi açık. Can derler. Tanımadım kardeşim. Geçmişte evli olmam mı? Ne evlisi ya? Olmayan şey bu da. Kanıtı var mı ya? yirmi bir yaşındayım abi, geçmişte nasıl evliyim? Allah aşkına ya. Dört tane de çocuğum var. <laughs> Herkes bir şey konuşuyor. Hiç Covid oldun mu? Çok şükür olmadım. Burcum Boğa. Teşekkür ederim. Bence Aytol. Sude Nur, teşekkür ederim.
Galatasaraylıyım arkadaşlar. Programın başında hangi müzik? Normal müzikler çalıyor. Elif Yaren, teşekkürler. Aynen kanka, kendim yapıyorum saçlarımı. Menajer yazmış. Teşekkürler. Yemre. Nokta. Kale boşsa golü atar mıyım? Bundan sonra gol falan yok size. Ya ben şey duydum, dışarıda sevgililermiş falan. Neyse isim vermeyeyim de. Yani biz de o zaman dışarıdaki sevgililerimizi mi programa getirelim? Biz de böyle mi gündem yaratalım? İşte bunlar belli arkadaşlar. Seçilmiş kişiler, seçilmiş oyunlar, bir sürü şey. Videona yaptığım yorum viral oldu. Hangi yorum kardeşim? Hangi yorum bir daha yazar mısın? Şeye bakıyordum, yayıncı almaya. İyi geceler kanka. Hype izlemiyorum. Kim ne yazmış? Oraya ne yazmışsın? Oraya gidenlerin anlaşılırı. Oradaki yaşlar gerçek mi? En iyi çift kim? Yüz kere söyledik bunu ya. Hiç aldatıldın mı? Yaşadım böyle bir şey sanırım. Ya da bilmiyorum ki. Bunu yaşamayan erkek var mıdır? Ne için pazartesi yedi diyorum?
Ney var ya? Simge Bilek yakışıyor. Yakışıyorlar Simge ile Bilek. Çift gibiler zaten. Çağrılmadım. Gelmedim. Hasta değilim ya. Biraz böyle bugün canım sıkkın arkadaşlar. Vallahi yorgunum biraz da. Beynim yorgun bugün. Çok böyle yayın açasım yoktu. Yayın aç dediler. Sonra açmasak böyle farklı düşünülecekti. Bundan kaynaklı açtım yayını. Kimi alalım yayına? Hmm, bir dakika. Kimler var? Abi öyle birisi de yok ya alabileceğim.
Biz de diyorduk ki kısmetse olura mı katılsam acaba?
<laughs> Öyle mi? Selam.
<laughs> Selam.
Vallahi öyle bastım rastgele keşfetten sen denk geldin.
İyi yap, iyi yap.
Yayın yapayım dedim. P K atalım. İzliyor musunuz programı?
Ben izliyorum da ya izlemiyorum aslında, eski izliyordum ben. Eski daha böyle çingenlikler yapılıyor, daha hoştu.
Ha, aynen.
Yemin ederim şans yazıyor benim.
Bir sezonda daha iyi. N- Ne?
Bakın arkadaşlar, ne kadar yakışıklı bir beyefendi geldi. Şurada düzgün durun, mamaklı olduğumuzu belli etmeyelim lütfen.
Teşekkür ederim. Ankaralı mısın?
Ankara.
Ankara güzel yer ya. Ben de İstanbul'dayım.
<laughs> Veli hoş geldin. Geldin mi Ankara'ya?
Daha önce geldim evet iki kere.
Niye karşılaşmadık ya?
Kızılay'da. Bilmiyorum. Neden?
Doğruları anlatsın diyor. Ne doğrusu arkadaşlar, zaten düz, düzmece yani ne olduğunu bilmiyor muydunuz?
<laughs>
Çocuk daha kaç kere doğruları anlatsın?
Değil mi? Yoruldum artık. Değil.
Vallahi yüz kere anlattı zaten doğruları.
Kalmadı biraz. Aynen öyle.
E sen neler yapıyorsun? Ankara'da yaşıyorsun. Okuyor
Ben hemşireyim ama şey video çekiyorum hemşirelikle alakalı. Çok şükür tutuyor onlar da şu an. Ön, çok, çok önceden vardı.
musun?
Müzikal zamanlarında buradaydım ben.
Ha, önceden vardın, anladım. Düzenli,
Ama sürekli hesabımı kapatıp açtım, kapatıp açtım. O yüzden hiçbir şey top...
düzenli yayın yapıyor musun peki?
Efendim?
Düzenli böyle açıyor musun? Yayıncı mısın yani?
Aynen yayıncıyım. Başka bir yerde de yayıncıyım.
Anladım. Çok.
Orada daha farklı bir yayıncıyım. Burada cici kızım, orada biraz kaşık.
<laughs> Hadi ya. Öyle mi? Bilmiyordum bu arada. Ee, hemşiresin.
Evet.
Videolar çekiyorsun. Sağlıkla alakalı mı?
Evet.
Çok güzel.
Sorar mısın favori adayı kimi seçiyor kısmetse olur da? Favorin kim kısmetse olur da? Beğendi.
Yani şu an bir favorim yok artık.
Yokmuş artık. Artık favorisi benim.
<laughs> Çok komiksin.
Komik miyim aşk olsun.
Teşekkür ederim bu arada iltifatın için.
Rica ederim.
Ee, senin favorin kim bu arada?
Cansel'in ifşa.
Programda hani izlediğin favorin, beğendiğin var mı?
Ben Cansel'e gıcık oluyorum bir. Sırf gidersem onun için katılacağım. Kavga etmek için.
Ha, sevmiyorsun onu. Anladım.
Yok hiç sevmiyorum. Aybüke'yi seviyorum ben.
Aynen aynen. İyi kızdır Aybüke. Peki böyle hani gelseydin oraya kime talip olmak isterdin? Var mı öyle bir erkek adı?
Oğulcan'a.
<laughs> Neden olacağım peki?
Hoşuma gidiyor.
Anladım. Süper.
Kalede kaleci var diye gol mü atmayacağız yazmış benim için.
<laughs> Aynen o lafı yazıyorlar sürekli. Bir kere söyledik ya. Şöyle düzelt.
Sen kime adaydın? Ben orayı izleyemedim.
Valla ben kime aday oldum? Ya aday olarak gitmedim oraya, kendim gittim yarışmacı olarak. Orada işte birini dansa kaldır denildi. Aybüke'yi dansa kaldırdım falan.
Ha,
Sonra Cansel'i Kırmızı Oda'ya çağırdım. Ondan sonra Cansel'le meçleştik. Tanıma yoluna girdik. Sonra zaten ayrıldım. Ha, Eslem oldu bir de.
ha.
Doğru. Eslem'le bir tanıma yoluna girdik. O da olmadı.
Benim